Merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Bugün size videoların girişlerini ve çıkışlarını, aynı şekilde ses giriş ve çıkışlarını ayarlarıyla oynamayı göstereceğim. Programımızı açtık. Şöyle kapatayım ben şu yeşil çizgiyi. Evet. Örnek bir demo aldım ben buraya. Göstereyim. Normal oyun demosu. Evet arkadaşlar. Bunu ne yapacağız derseniz, şöyle play dediğimizde ortaya alayım ben hemen. Buradan play diyorum. Bakın, veya biraz şöyle çekeyim. Tam bu çizgiye geldiğinde direkt başlaması lazım. Gördüğünüz gibi başladı. Arkadaşlar bunu şöyle de yapabiliriz. Şurada mavi çizgiler var, görüyorsunuzdur. İşaretler çıkıyor zaten. Bunu tutalım. Şöyle çekelim. Aynı şekilde bunu da çekelim böyle. Evet. Şimdi bakalım, izleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkışa bakalım. Evet. Bir de arkadaşlar bunlara şöyle sağ tıklarsak, çekip bıraktığımız yere tam sağ tıklayalım mouse'un. Böyle simgeleri çıkıyor. Nasıl girişler olsun diyor. Direkt böyle girebilir arkadaşlar. Başka bunu yazı tipine de yapabilirsiniz. Eklediğiniz yazıya. Şöyle göstereyim. Bakın. Çıkışı da gördüğünüz gibi. Tekrar izleteyim. Evet arkadaşlar, bunu sese de yapabiliriz. Örnek bir tane hemen koyalım müzik. Evet, koydum arkadaşlar. Play diyorum. Şöyle benim hoparlörümü kapatayım.
Sesim geliyor şu an. Arkadaşlar bunu nasıl değiştireceğiz? Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi aynı yine bunda da giriş çıkış şeyleri var. Offsetler. Bunu da şöyle yapalım. Şöyle girsin. Play diyorum. Bakın buradaki ses simgesinden görebilirsiniz. 11'de var bu özellik. Gördüğünüz gibi şu an gitgide çoğalıyor. Evet, bunu girişte de uygulayabilirsiniz dediğim gibi. Şurası zaten arkadaşlar. Bakın çekince seste de bir oynama oluyor. Şöyle fark ederseniz bakın gitgide sivri oldu. Yani sesin azaldığını belli ediyor burası. Arkadaşlar başka ne gösterebilirim ben size? Başka arkadaşlar şunu gösterebilirim. Ses değil de video ile alakalı. Şunları sileyim. Evet. Bunları düzeltiyorum. Girişe buralardan efektler ekleyebilirsiniz. Benim hatta hani blue vermiş olacağım. Oldum arkadaşlar. Buradan bir tane giriş bulalım şöyle örneğin. Şu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Alalım bunu. En başa koyuyorum. Bu ayarlarıyla biraz oynarsınız, oynamazsınız. O size kalmış. Bakın arkadaşlar buraya geldi. Bunu çekebilirim. Çekersem ne olur? Şöyle uzatırsam. Sallanma gibi bir şeydi fark ederseniz. Bu biraz daha yavaş sallanır şuraya kadar. Hemen play diyelim. Şöyle ayarını azaltayım. Rahat görebilmeniz için. Evet. Böyle de yapabilirsiniz. Bunu az çekip şöyle farkı görün. Bakın hızlı geldi. Aynı şekilde bunu çıkışa da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Veya bunu iki videonun arasına da koyabilirsiniz. Buraya da bunu koyabilirsiniz örneğin böyle. Bunu size kalmış bir şey. Başka arkadaşlar, başka bir şey, şu anlık girişlerle alakalı bunlar yeterli olur. İleri zamanlarda daha da sık göstereceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Desteklerinizi bekliyoruz. Daha önce de dedim ben. Beğenimiz ne kadar çok olursa arkadaşlar sayfamızda o kadar çok bildiklerimizi anlatacağız. Şu an bildiklerimizi biraz daha kısıtlıyoruz beğeni çok olmadığı için. Arttıkça size daha da iyi sunumlar yapacağız. İyi günler arkadaşlar.